Bir. İnsan yaşamı boyunca ortalama otuz beş ton yiyecek tüketir. Bu yaklaşık altı Afrika fili ağırlığında. Yani farkında olmadan birer gıda canavarına dönüşüyoruz. İki. Antik Roma'da gladyatörlerin teri şişelenip satılırdı. Kadınlar bu terin cildi güzelleştirdiğine inanırdı. Bugünün cilt serumları yerine bir gladyatör duş sonrası. Üç. Bir ahtapotun tam üç kalbi vardır. İkisi solungaçlara kan pompalar, biri vücuda. Ama yüzmeye başladığında o kalplerden biri durur. Yani sevgi dolu ama fiziksel olarak yarım kalpli yüzücülerdir. Dördüncü, Finlandiya'da trafik cezaları gelirine göre kesilir. Milyoner biri kırmızı ışıkta geçerse yüz bin euroya kadar ceza ödeyebilir. Adaletin gerçekten cüzdanla ölçüldüğü bir yer. Beşli bebekler tuzlu tadı sevmez. Anne sütü hafif tatlıdır ve bebekler tatlıya daha yatkındır. Bu yüzden çoğu bebek ilk patates püresine burun kıvırır. Altıncı, insan beyninin yaklaşık yüzde altmışı yağdan oluşur. Vücudumuzun en yağlı organıdır. Yani zeki olmak için biraz yağlı kafa olmak şart. Yedi. Uzaya çıkan astronotlar uzayın kokusunu yanmış et ve kaynak dumanı gibi tanımlar. Dünya dışı B B Q kokusu gibi düşünebilirsin. Sekiz. Deniz suyu tuzludur çünkü milyarlarca yıl boyunca karadaki tuzlar nehirlerle taşınarak denizlere karışmıştır. Yani aslında okyanuslar dünyanın terlemesi. Dokuz. Her insanın dili parmak izi gibi benzersizdir. Kimlik yerine dil izi alındığını düşün. On. Koalalar parmak izleri o kadar insana benzer ki polis adli analizlerde bazen karıştırabilir. Bir gün bir koalanın suç mahallinde yakalanması şaşırtıcı olmaz. on bir. Bluetooth ismi bir Viking kralından geliyor. Harald Bluetooth Gormson. Dişleri mavimsi renkteydi ve farklı kabileleri birleştirdiği için bu teknolojiye onun adı verildi. Birleştirme eli Bluetooth. on iki. Kafamızın içinde sesli düşünürken gerçek ses tellerimiz mikro düzeyde titreşir. Düşünürken bile içten içe konuşuyoruz aslında. on üç. Eski yüzlü yıllarda insanlar elektrikli süpürgeden korkuyordu çünkü ruhları emdiğine inanılıyordu. Bugünün robot süpürgeleri geçmişte olsa cadı diye yakılırlardı. Bu bilgilerden hangisi seni en çok şaşırttı? Yorumlara yazmayı unutma ve merak etmeye devam et çünkü dünya düşündüğünden çok daha garip.